Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Volkswagen T-Roc ile yeni Opel Mokka'nın ncap test karşılaştırmasıyla karşınıza çıkıyorum. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız. Şimdi iki arabada biliyorsunuz yeni çıktı. T-Roc 2017 yılında testi yapıldı. Mokka'nın testi 2021 yılında yapıldı. Yeni Mokka'nın. Ncap testleri arkadaşlar 2020 yılı itibariyle aslında test şekli güncellendi. Şöyle ki artık hareketli cisme çarpıştırıyorlar. Öncesinde 64 km hızla çarpıyorlardı. Şimdi her iki cisimde 50 km hızla çarpıştırıyorlar ve overlap dediğimiz çarpma alanı tam tepeden bakıldığında kaportaya, motor kaputuna tam tepeden bakıldığında arabanın tam yarısına geleceği şekilde %50 overlap'e çıkarıldı. Eski versiyonda sabitti. 64 km hızla %45 overlap'ten çarpıyorlardı. Şimdi artık güncellendi. Ancak buna göre değerlendirme puanları vesaire değişti. T-Roc eski test sistemiyle yapılmış durumda. Mokka yeni sistemle yapılmış durumda. Şöyle yapalım. Ekranın sol tarafında Mokka'yı, sağ tarafında T-Roc'u izleyelim. Ncap testini üzerine konuşalım.
I've been watching you with dark eyes every night. Counting up your sins, I keep a list and checking it twice. I know where you've been, I smell the sin and you're looking nice. You can't bury me. You don't love or night. I'm still broken in the gutter. It's just me on my side. But I leave you with the shudder. With the shudder. I got ghosts you don't wanna know. I got ghosts you don't wanna grow. Trying to forget I'm in your head, shatter up your spine. Trying not to choke a funny joke when you say you're mine. Lost your control, think you're alone, I'm still in your mind. You can't bury Me. You don't love or not, I'm still broken in the gutter. It's just me on my side, but I leave you with the shudder.
Evet, test sonuçlarını inceledik. Görüldüğü üzere Mokka'nın yetişkin yolcu koruma puanı bayağı kötü. 73 puan alıyor. Çocuk yolcu da 75 puan alıyor. Yaya da 58, güvenlik yardımcı sistemleri, safety assistant dediğimiz sistemlerde 64 puan alıyor. Yetişkin yolcu korumasında T-Roc %96 gibi çok büyük farkla öne çıkıyor. Çocuk yolcu da %87 alıyor. İşte yaya da 79 alıyor. Güvenlik yardımcı sistemlerinde 171 alıyor. Yetişkin yolcu korumasındaki bu kadar temel farkın çıkmasından sebeplerinden bir tanesi arabanın zaten önden çarpışmada çok fazla iyi bir performans veremiyor. Enerjiyi doğru sönümleyemiyor ve içerideki yolcunun üzerine yükler gelmeye başlıyor. Diğer bir sebep ise Mokka önden çarpmalarda yan perde hava yastıklarını açmıyor. T-Roc'ta bu açıyor. Mokka'da bu yan perde hava yastığı açılmadığı için şu an ekranda görüyorsunuz arkadaki yolcunun kolu böyle camdan dışarıya çıkıyor. Oralarda bir şey olsa Allah korusun kol kopup gidebilir yani. O böyle bir tehlikesi var. Şimdi arkadaşlar test sonuçlarını önce inceleyelim isterseniz. Raporlanan test sonuçlarını NCAP firmasının raporlama şekline bakalım. Şu an ekranda Opel Mokka'nın test sonuçlarını görüyorsunuz. Arkadaşlar frontal impact dediği, yani önden gelen impact dediğimizde tam o arabanın yarısından çarptığında sürücünün göğsü, sağ bacağı, sağ baldırı, sol baldırı ve sol bacağı kötü sonuçlar alıyor. Kötü şekilde yaralanmalara sebep oluyor. Ve marjinal dediğimiz kötü puanlar alıyor. Arkadaşlar T-Roc'un da tabii ki raporu var aynı şekilde ama videonun süresini daha fazla uzatmamak için göstermemin çok fazla bir anlamı yok. Yetişkin yolcu koruması %96, çocuk yolcu koruması %87 olan bir arabadan bahsediyoruz. Arkadaşlar her iki aracın da şu an yayınlanmış olan bir small overlap testi yok. Opel markası PSA gruba geçtikten sonra zaten small overlap testlerine zaten girmiyor. <clears throat> Daha önceden GM'deyken, Amerika tarafındayken sahipleri giriyordu. Zaten Chevrolet, T-Rex, Opel Mokka aynı kasaydı. Onların zaten small overlap testleri var. Eski araba gayet iyiydi güvenlik anlamında. Ama PSA'ya geçince gövde yapısı değişti ve hakikaten şu an güvenlik olarak kötü duruma gelmiş durumda. Burada zaten güvenlik açısından arabayı değerlendirdiğimizde ya her türlü T-Roc yani. Mokka'nın tamam tasarımı böyle sportif olmuş, işte birkaç farklı renk kullanmış falan vesaire ama tasarım hayattan daha önemli değildir diye düşünüyorum sizler için de. O yüzden her türlü burada T-Roc seçilir. Arkadaşlar zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.